Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güller e, açtıktan sonra, güllerini soldurduktan sonra, güllerini açan güllerini döktükten sonra nasıl budama yapılır, nasıl yeniden e, çiçeklenmeye hazırlanır onu göstermek istiyorum. Bu benim sarmaşık gülüm. Şimdi bunun üzerinde göstereceğim size. Bu sarmaşık gülümü daha önceki videolarda da göstermiştim. Bizde beş altı gündür müthiş bir yağmur ve fırtına var. Gül dallarımın çoğunu da kırmış bu şekilde fırtına. Şimdi şuradan başlayalım. Bakın şöyle bir kol. Bu kolun üzerinde e, çok sayıda gül var. Açmış olanlar var. Solmuş olan var. Henüz açmamış tomurcuklar var. Şimdi size bunu nasıl kestiğimi, nasıl temizlediğimi, yeniden çiçeklenmeye nasıl hazırladığımı göstereyim. Bakın görüyor musunuz tomurcuk? Bu solmuş. Bunlar gayet güzel. Şimdi bu solan e, gülü biraz daha solduktan sonra alabilirsiniz. Ben bugün size göstermek için alacağım. Aslında bu kolun hakkı, bunu e, şöyle göstereyim. Tek elimle de biraz zor oluyor. Şu beş yaprağı görüyorsunuz. Parmağımı koyduğum beş yaprağı. İlk beş yaprağı. Bu beş yaprağın üzerinden bunun budamasını yapmak gerekiyor normalde. Ama üzerinde henüz solmamış güller var, tomurcuklar var. O yüzden dokunmuyoruz. Sadece bunun tepe kısmını, bu gülü alıyoruz. Bu solan, e, dökülen bu gülü alıyoruz ve diğerlerinin açmasını bekliyoruz. E, açmış olanlar da güzel bir şekilde yaşamaya devam edecekler. E, bu sarmaşık gülümü yediveren cinsi, bu Kasım ayının sonuna kadar açıyor. Bunun e, budamasını Kasım ayına kadar bu şekilde yapacağım. Her açtığında aynen az önce gösterdiğim gibi solmuş olanları ters yöne doğru bükerek toplayacağım. Şu kırılan dalı buradan almak istiyorum. Çünkü bu buradan kırıldığı için ana gövde bunu tedavi etmeye uğraşacak. Bütün enerjisini buraya verecek. O yüzden oyalansın, ona versin istemiyorum. Onu kestim. Şimdi bakın şurada yine solmuş. Tam böyleyken alabilirsiniz. Biraz böyle döksün çiçeklerini. Bu şekilde kırıyorum ve bu yaprağın dibinden yeni tomurcuk gelecek. Yeni tomurcuklar geldiğinde de size gösteririm. Ben bu gülün üzerinde solmuş olanların hepsini bu şekilde toplayacağım. Şöyle ters yöne doğru büktüğünüzde çok güzel çıt diye kırılıyor. Hiç zorlamanıza gerek yok. İsterseniz makasla da kesebilirsiniz ama ben bana böyle kolay geliyor. Ben bunun güllerini bu şekilde elimle e, kırıyorum. Ters yöne doğru büktüğümde çok güzel bir şekilde kırılıyor. E, topladıklarımın bir kısmını da dışarıya atıyorum salyangozlar yesin diye. Yesinler, gülüme gelmesinler diye. Bakın maşallah bu gülümün yaprakları da kendisi de çok güzel. İsterseniz böyle makasla da kesebilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa bütün solmuş olanları bu şekilde toplayabilirsiniz. Size bir de önerim var. O da şu.
E, sarmaşık güllerini mutlaka bacak kısmını yukarıya doğru yavaş yavaş boşaltarak yukarıda çiçeklenmesini sağlayın. Benim çiçeklerim, güllerim dikkat ettiyseniz bu şekilde bacak kısımları yukarıya kadar boş ve yukarıda gül tutturuyorum. Bu şekilde güllerim hem daha az hastalanıyor. Ben mesela mantar hastalığı, külleme hastalığı çok şükür hiç güllerimde olmuyor. Ben o hastalıkla hiç karşılaşmıyorum. Hiç küf düşmüyor. Eğer güllerinize küf düşüyorsa o mantar hastalığı demektir. Ee, onu mutlaka o küflenen kısımları keserek bahçeden uzaklaştırmanız gerekiyor. Hastalandıktan sonra tedavi etmek çok zor ama hastalanmamaları için önlem almak çok kolay. Ee, bu konuda da hazırlamış olduğum bir videom var. Onu da izleyebilirsiniz. Videoları izlerken lütfen e, sonuna kadar izleyin. Çünkü sürekli her yerde bilgi veriyorum. O yüzden sizin işinize yarayacak bilgiler olabilir. Şimdi hemen bu güle geldim. Bu farklı bir gül. Bu da e, yine Kasım ayına kadar açar yedi veren cinsi bir gül. Şu gülünü soldurmuş. Bunların çiçekleri daha çok yağmur ve fırtına ile soldu. Çok güzellerdi ama sürekli yağan yağmur soldurdu. Şimdi bunu nasıl kestiğimi de size göstereyim. Bakın yağmur ne hale getirmiş. Güllerimin yaprakları görüyorsunuz pırıl pırıl. Şimdi bakın bu üç yaprak tomurcuğun altındaki, bu açan tomurcuğun altındaki ilk beş yapraktan kesiyorum bunları. Bakın şöyle göstereyim. Tomurcuğun altında birkaç tane üç yaprak var ve beş yaprak şu, beşinci yaprak bu. Tomurcuğun altındaki ilk beş yapraklı dalın olduğu kısımdan kesiyorum ve verevli bir şekilde kesiyorum. Verevi de kesmiş olduğum yaprağı değil de yaprağın tersine yönde olması gerekiyor. Şimdi bir daha göstereceğim. Bakın bu kol çok yapraklarını da sarartmış ve kör gözler var üzerinde. Kör göz demek böyle, bakın şurada iyice göstereyim. Çiçek açmayan, böyle sürekli burada durarak gülün enerjisini bitiren göz demektir. Bu kör gözler çiçek açmaz ve gül enerjisini buraya çok harcar. O yüzden bakın burada da çok güzel açmış bir filiz var hemen altında. Ve ben şu filizin yaşaması için tam buradan kesmek istiyorum. Çünkü bunun üzerindeki kısım hem kör gözler var hem de yaprakları da sararmış. Zaten güllerin üzerinde sararan, kuruyan yaprakları hiç tutmayın, hemen alın. Hiç acımayın. Bakın bu çok güzel. Buradan yeni filiz vermiş. Şimdi bu dalı da Şu beş yaprağın hemen üzerinden kesiyorum. Yani tomurcuğun altındaki ilk beş yapraktan kesiyorum. Tomurcuğun altında üç yapraklı dallar da vardı. Onlar önemli değil. O üç yapraklı kısımdan e, gül vermeyebilir. Şimdi yine bakın şurada da aynı şekilde tomurcuktan, tomurcuğun hemen altında üç yapraklı var. Onun altında da beş yaprak var. beş yaprağın üzerinden alıyorum. Bu şekilde kestiğiniz zaman daha güzel gül alırsınız. Yedi veren cinsi gülleri ben bu şekilde buduyorum. Ee, ama her bir gülün budaması kendi içinde farklı. Siz de güllerinizde deneyin. Bakın gülünüz hangisinden hoşlanıyorsa o şekilde budama yapın. Şimdi bakın bu da Isparta gülü. Yağmur görüyorsunuz bunları böyle çürüttü resmen üzerinde. Bunu da bu şekilde topluyorum yine. Aynen çardak şey pardon sarmaşık gülünü kestiğim gibi yapıyorum. Böyle tersine doğru büküyorum ama kör gözler varsa onları da kontrol ediyorum. Kör gözlerin hepsini de alıyorum. Şimdi bakın bu dal şöyle komple bu üst kısımda kör gözler var. Buradan çiçek açmaz. O yüzden burayı nereden keseceğime şimdi karar vereceğim. Hepsini şöyle inceliyorum. Bakın kör göz burası kör. Ee, buradan tomurcuk yapmaya çalışmış, yapamamış. Bakın şöyle iyice yaklaştırayım. Kör gözün içinde böyle siyah bir nokta var. Bu kısmı en sağlıklı yerden alacağım. Ee, kör gözler gülün enerjisini çok tüketir. Şöyle iyice inceliyorum ve ilk sağlıklı beş yaprak bu. Bu beş yapraklı dalın hemen üzerinden onu komple alacağım. Şöyle görüyorsunuz. Tam da iyi gösterememişim ama inşallah iyi anlatabilmişimdir. E, tomurcuğun hemen altındaki e, ilk beş yapraktan kesim yapıyoruz. Bir de böyle kör gözler varsa bakın bu burası komple kör gözlü. Bu kör gözlü dalı da e, ilk beş yaprağa kadar indim ve beş yaprak bu aşağıdaydı. beş, ilk beş yaprağın üzerinden kestim onu da. E, sayarak gidin. Kör gözlerin ucundan da çok hafif alarak canlanmalarını sağlayabilirsiniz. Eğer o şekilde de canlanmazsa ilk beş yaprağın üzerinden de alabilirsiniz. Güllerde sert kesim yapmaktan ben kaçınıyorum. Bakın fırtına bunu da kırmış. Bunu da alacağım. Ee, kırılan dallar gülün enerjisini tüketir. O yüzden onları hiç tutmayın gülün üzerinde. Hemen alın. Ee, şöyle aldım. Güller tomurcuk ve yaprak çıkarma evresinde suya çok ihtiyaç duyarlar. Çiçek açtıktan sonra suya fazla ihtiyaçları olmaz. O yüzden sulamanızı ona göre ayarlayın. Gülleri sularken gövdeye, yapraklara, gülün bacaklarına su gelmeyecek şekilde sulayın. Kök çevresinden sulayın. Bakın bu da benim çardak gülüm. Çok güzel bir gül.
Çok seviyorum. Kokusuz, yılda bir kez açar ama yine de çok seviyorum ben bunu. Şu şekilde iyice bütün güllerini döktükten sonra bunun budamasını yapıyorum. Ve bakın burada beş yaprak var. Gülün tomurcuğunun hemen altında beş yaprak var. O beş yaprağın üzerinden bunu şu şekilde alıyorum. Bu yeni filizler çıkaracak bu şekilde budadıktan sonra. Bunu henüz budamak için erken. Bakın bunu da yine ilk tomurcuğun altındaki, yani açan çiçeğin altındaki ilk yaprakta, ilk beş yapraktan alıyorum. Bakın beş yaprak görüyorsunuz. Çiçeğini açıp çiçeğini soldurduktan sonra onu temizleyebilmek için o tomurcuğun, o çiçeğin altındaki ilk beş yapraktan kesim yapıyorum. Aslında çok kolay. Kesim çeşitlerini size bu şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Takıldığınız bir şey olursa bana sorabilirsiniz. Bu sineklikler bu sene çok işime yaradı gerçekten. Hem eşimden hem de bana tavsiye eden arkadaşımdan Allah razı olsun. Eşim de aldı geldi. Biz bundan sürekli alıyoruz. Üzeri görüyorsunuz bitler, böcekler, daha doğrusu bitler ve küçük sineklerle dolu. Arılar yapışmıyor. Arılar buna gelmiyor çok şükür. Arı gelirse zaten hepsini toplayacağım. Arıların yakalanmasını istemiyorum. Siz de güllerinizi lütfen gösterdiğim gibi gül temizliğini ve yeni tomurcuklar için budamayı doğru yapın. Hoşça kalın.